Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün A R D Grup Bilişim Teknolojileri hissesini yorumlayacağım. Hızlı ve özet bir şekilde. Ee, borsaya ilk başladığım zamanlarda da benim aldığım bir hisseydi. Onunla da bir mazimiz var. Onun hikayesini de videonun sonunda anlatırım. Şimdi sizi sıkmayayım. Hemen hızlı bir şekilde bakalım. Özet tablomuza baktığımızda satışlarını süper bir şekilde arttırmış ve bunun karşısında da brüt kar, esas faaliyet karı ve FAVÖK'ünü çok güzel arttırmış. Net parasal pozisyon kayıp kazanca takılmayın. Ben her zaman söylüyorum. Ben enflasyon kayıp kazanç olayı bir saçmalıktır. Varlıklarına baktığımızda dönem varlığını güzel arttırmış. Duran varlık bir tık düşmüş. Toplam varlığını yine arttırmış. Ama bunun karşısında da e, güzel de bir borçlanmış şirket. Zaten kaldıraç oranı da bunun karşısında yükselmiştir. Ama genel olarak kaldıraç oranı aşırı yüksek değil. yüzde yirmi dokuz iyidir. Marjlar düşmüş ilginç bir şekilde arttırmasına rağmen. E, net kar marjını biraz iyi arttırabilmiş. Nakdi muhtemelen bir tık azdır. Net parasal pozisyon kayıp kazançlar aslında artmış biraz daha ama kaynak dağılımına baktığımızda da çok güzel gözüküyor. Çarpanları müthiş ucuz ama her zaman dediğim gibi benim borsada sadece bir şirketin ucuz olması, yani piyasa değerinin veyahut işte çarpanların ucuz olması her neyse bir şey ifade etmiyor. Fiili dolaşma oranı yüzde yetmiş beş yüksek ama bilişim yazılım şirketlerinde normal gibi, çoğu zaten yüksek onların. En kötü bir yüzde elli falan oluyor. Şirket bilgilerine baktığımızda patronu bir tık sıkıntılı bir adam. Zamanında işte spekülasyon, manipülasyon vesaire o tarz suçlamalarla anılmış biri. Bir bedelsiz olayını ağzından kaçırmıştı. Bir reddedilmişti herhalde iki bin yirmi bir yılında mı öyle bir şey sanırım. yüzde elli düşmüştü hisse bir anda. O zaman da yüzde on değil yüzde yirmi idi taban tavan olayı. O bir tık sıkıntı. Patronu biraz sıkıntılı. Zaten zamanında o yüzden bu hisse süründü müründü. Çok sonradan patladı gitti. O olayları en son anlatırım. E, baktığımızda A R D Grup Holding e, ortak zaten oy hakkı vesaire de Arda Ödemiş'te falan dolaylı yoldan sahip olan kişi. Şimdi sermaye artışı ve temettülere baktığımızda iyi kötü düzenli bir temettü ödüyor. Güzel ama verimi çok düşük. Yine de düzenli ödemesi bir nebze iyidir. Zaten karının yüzde birini falan dağıtmış. Belki ileriki zamanlarda e, fazla temettü vermeye başlayabilir. E, bedelsize baktığımızda dediğimiz gibi iki bin yirmi birde bir yapmış bedelsiz. Yakın zamanda yapmış. Güzel. Takasına baktığımızda çok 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 hoşuma giden kısım yatırım ve emeklilik fonlarının en başta olması ve yüksek payda olması. Yani e, yatırım fonları gerçekten çok seviyor bu hisseyi ki özellikle emeklilik fonlarına baktığımızda, yani hisseyi uzun vadede taşıyacak e, takasa baktığımızda emeklilik fonlarıdır bu. Sürekli almış, altı aylıkta da üç aylıkta da her türlü almış. Yatırım fonları sadece aylıkta ve günlükte çıkmış. E, altı aylıkta da bayağı çıkmış yatırım fonları. O biraz sıkıntı olmuş. Yani bayağı bir payını azaltmış. Belki tekrar toplamaya başlayabilir fiyatı biraz daha düşerse ya da bir iki bilanço belki iyi görmek isteyebilir hisseyi. Ee, onun harici takası da şu şekilde, şöyle komple size yavaş yavaş göstereyim. Ee, yabancının değişimine bakalım. Yabancı da önemlidir.
Yabancı bayağı bir çıkmış geçmişte. Bu muhtemelen hissenin en yüksek olduğu vakitlerdir. Ee, Mayıs'ta girmiş, Haziran'da da belki giriyordur. Şuradan hemen bir yabancıya bakalım. Yabancının yan, aynen son zamanlarda birazcık girmiş, haftalıkta, günlükte, aylıkta biraz çıkmış. Ee, yabancı da payı az. Yabancı da artarsa bu hisse de gerçekten güzel olur. Fon pozisyonlarına baktığımızda üç tane info yatırımın e, fonunu görüyorum. Info yatırımın fonları olduysa ben çok beğeniyorum bir şirkette. Bu şekilde bilançosuna baktığımızda hemen döndürdüğü nakde bakalım hızlı bir şekilde. Döndürdüğü nakdi bir tık düşürmüş ama önceki senesine göre bir tık arttırmış. Zaten yazılım şirketlerinde özellikle e, nakit dönemsel artar veya karlar. Çünkü bakın ticari alacaklar kısmına daha çok bakmanız lazım. Senenin sonuna daha çok öderler. Gördüğünüz üzere senenin sonlarında daha azmış. E, nakiti de biraz daha fazlaymış. Bu şekildedir. Ha, şimdi piyasa çarpan olayına gelelim arkadaşlar. Bir şirketin illaki piyasa çarpanının ucuz olması onun gerçekten ucuz veya çok fazla yükselme potansiyeli olduğunu göstermez. Bunu da uyarısını geçeyim. Çünkü e, hissenin kendi içerisindeki ortalamalarına baktığımızda ortalama altı ama bakın çok yüksek değil ortalamalar, gördünüz mü? En yüksek seviyesi bile çok yüksek değil. E, altı aylıkta böyle. Bir seneliğe hemen hızlı bir şekilde bakalım. Bir senelikte de e, yine aynı şekilde ortalamaların bir tık altında ama aşırı pahalı değil. Bu yeni bir şirket sayılır. iki bin yirmide halka arz olmuş. E, yine ortalamalarına baktığımızda yine çok yüksek değil ama ortalamalarının altında güncel çarpanları. Yani bence çok ucuz bir şirket. Zaten rakip analizine baktığınızda da bilişim ve yazılım sektöründe özellikle aritmetik ortalama çok ucuz, e, uçuk pardon. E, ağırlıklı ortalamaya göre dahi, medyana göre dahi çok ucuz duruyor şirketimiz. E, finansal olarak ben çok beğendim. Geçmişte de çok beğendiğim bir şirketti. Şimdi şirket genel olarak ne iş yapar onlara bir bakalım. Arkadaşlar şirketin sitesine baktığımızda gayet inovatif bir şirket olarak duruyor. Yazılım teknolojileri alanında her türlü olaya girmişler arkadaşlar. İşte Web üç nokta sıfır diyor, işte ne bileyim, e, N F T diyor, blockchain diyor, metaverse, yapay zeka, işte, e, yönetim sistemleri, finans sistemleri. E, burada, e, yatırım pardon Burada faaliyet raporlarında detaylı bir şekilde okumak isterseniz bakarsınız, e, daha güzel anlarsınız. Burada şimdi sizi sıkmamak adına bakmıyorum. E, finansal olarak dediğim gibi gayet güzel. En son şöyle bir karnesine de bakalım nerede. E, yani karnesine de bakalım. Şimdi tekniğini Batuhan arkadaşımız anlatacak. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar. Bugün A R D Grup Bilişim Teknolojilerini incelemek olarak hızlıca videoya geçeyim. Bu arada manipülasyon belgeleri çok çizdim. İsteyenler videoyu durdurup bakıp kendi grafiğini alabilir. Ee, Burada şimdi gördüğünüz gibi fiyatın yukarı tepelerinde çok ciddi satışlarımız var. Çok sert satışlarla fiyatımız satılarak düşüyor buralara kadar. Alttaki S R'ımız da yeni manipülasyon bölgemiz oluyor burası. Bu yeşil bölgelerde mini S R'larımız bizim. Mini S R'larımızı çizdim. Ee, fiyat buralarda bakın şöyle bir olayımız var burada. Alımlar buralar. Alımları çizdim. Alımların altını çizdim. Bir de satışları çizdim. Şimdi satışların ve alımların yerlerine iyi bakın. Üstler satılıyor, dipler alınıyor. Şu an fiyatta bir kararsızlık hakim. Diğer videolarımızı izleyen arkadaşlar izlemediyseniz siz de izleyebilirsiniz. Çoğu hissede bu hakim bir yapı şu an. Çoğu hissede böyle bir yapı var. Bizim burada beklememiz gereken ya satışların kırılması ya alımların kırılması yön belirlemek için. Ama şu an S R'ımızın üstündeyiz. Yön pozitif gözüküyor en azından alttaki S R'ımız için. Ayrıca mini S R'ımızın da üstüne çıkmışız. E, mini S R'ın üstündeyiz. Fiyat olumlu yönde, satışlar yok burada. En son, en sonki satışlar kırılmış, likidasyon bırakılmış. Burada bir hedefimiz var. Mini S R'a kadar sürebiliriz. Buradaki satışlara kadar kırmayı deneyebiliriz. Fiyatın burada bizim istediğimiz şey hacimli bir şekilde kalkması, özellikle alımlarla kalkması. Onun dışında alttaki satışlarımız, hatta pardon, alttaki alışlarımız gayet güzel gözüküyor. S R'ın altında görmüşüz, üstünde görmüşüz. Fiyat burada güzel bir alışla kalkıyor. Aslında götürebileceğimiz bir fiyat var. Şurada fiyat, fiyat boşluğunu hatta doldurabiliriz diye düşünüyorum yani. Burada bir fiyat boşluğu var. Güzel bir fiyat boşluğu. Buralara kadar doldurabiliriz. Hatta gelin beraber şeye de bakalım. Fiyatın bakmasına bu bizim likidasyon bölgesi dediğim bölge sıfır beşe denk geliyor. Hani buralardan fiyat belki tepki yiyebilir. Buradan tepki yemesinden sonra hani buralara gelsin. Buralarda tekrar alınsın. Beraber götürelim. Nereye kadar? İlk başta bu satışların üstüne kadar. Buralardan tekrar red yiyebiliriz. Buralardan alındıktan sonra fiyatı yukarıdaki S R'a götürüp fiyatı sonsuzluğa sürebiliriz. Yani olumsuz senaryolardan olabilir. Geldik buradan red yedik, satış yedik, içeri düştük. Geldik tekrar satıldık S R'ımızdan. Bu satış bölgelerimizi kırıp buralardan satıldığımız zaman bizi ilk hedef buralara kadar götürmek. Çünkü buralarda biz çok, çok, çok fazla tutacak bir şeyimiz yok. Burada sadece eskiden bir alımımız varmış. Yani bu bölgelerde takılabiliriz. Belki bu bölgelerde ileride alım altı alım yapabiliriz. Belki haftalıkta, belki günlükte bakmak lazım oralara. Kısa vadede ama görüntü bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece öğretmek amacıyla yaptığımız videolar. Görüşmek üzere.
Evet, Batuhan arkadaşımızı sizle beraber ben de dinledim arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde tekniğini anlattı hissenin. E, son olarak kapanışta da e, bilişim endeksi ile alakalı konuşmak istiyorum. Bilişim endeksi e, buralarda bir güzel tutunma yaptı. E, eğer bilişim endeksi buradan yukarı vurarsa, vurursa artık e, bu bilişim şirketlerinin artık çok güzel bir şekilde gideceğini düşünüyorum. Özellikle A R D Grup Bilişim'in güzel bir potansiyeli var. E, onun harici videonun başında söylemiştim bu hisseyle alakalı e, hikayemi anlatayım. Ben borsaya ilk başladığım zamanlarda araştırıyorum işte, e, hangi hisseyi alayım vesaire. Bu hisse gözüme takıldı. O zamanlar da böyle ucuz duruyordu falan. Ya alayım dedim falan. O zamanlarda biraz daha acemi borsacıyız.
Aldım işte, her ay alıyorum, her ay alıyorum, her ay alıyorum. Uzun vadeciyiz ayağa. Sonra bayağı düştü. Ya on liraya on liradan dokuz liraya düşüyor, alıyorum. dokuzdan sekize düşüyor, alıyorum. Seçim zamanları falan geldi. sekiz liraya yedi liraya düştü. Artık ben bezdim, böyle altı buçuk liralara yedi lira kadar düştü. Sonra tekrar bir sekiz buçuk liraya hareket yaptı. Dedim ki ya ben çıkıyorum bir hisseden. Bildiğimiz hisselere gidelim. Defansif hisselere gidelim. Allah kahretmesin dedim. İşte Tüpraş'tır bilmem nedir, onları aldık, sonra bu hisseyi sattık. Tövbe ettik resmen yani. Sonra da bir daha yüzüne bakmadım. Sonra uçup gitmiş tabii hisse o altı liralardan yedi liralardan gördüğünüz üzere kırk liralara kadar gitmiş. Hatta zirvesi altmış liraydı. E, o da komik bir anımdır. Yani büyük bir fırsatı kaçırmışız burada da, hani borsadan kıssadan hisse diyelim, e, pes etmemek tabii önemli oluyor. Ama işte doğru hissede kalmak önemlidir. Şimdi doğru hissede kalmayınca da istediğiniz kadar pes etmeyin. Sizi orada feci süründürüyorlar ve paranızı kaybediyorsunuz. Borsada bu yüzden çok riskli bir yatırım aracı bu konuda. Yani benim e, o hissedeki hikayem de bu şekildeydi. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destek olmayı unutmayın. E, başka istek hisseniz varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum.